Bugün senin tabii ki haberin olmadığı için anlatıyorum ilk önce sana. Muhtar olarak. Gazeteciler de Sercan da orada.
Evet.
Dedik ki sağ olun, afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Sabuni Mahallesi muhtarı olarak, Aykut Yaman olarak mahallemde tavuk dağıtmaya karar verdik. Amacımız insanlara biraz daha dokunabilmek ve insanlara bir nebze olsun mutlu edebilmek. Bugünlerde çünkü herkes birbirine destek olması gereken günlerden birini yaşıyoruz. Bizim yapmak istediğimiz şey insanlara karşı saygı çerçevesinde ve alan elle veren elin birbirini görmediği bir şekilde insanlara destek olabilmek. Bugün de tabii ki Kadir Gecesi. Kadir Günü'nde de bu mübarek günde de yapmamızın tek nedeni gelenek haline getirdik. Geçen sene şeker bayramı dağıtmıştık. Bu sene de bütün tavuk dağıtıyoruz. Muhtar olarak biz kendimiz temin ettik. Muhtar olarak kendim temin ettim. İnsanlara tek tek mahallemdeki ev eve,
Tüm mahalle sakinlerine mi yoksa sadece ihtiyaç sahiplerine mi?
tüm mahalle sakinlerine kapı kapı gezerek hepsine birer tane bütün tavuk olarak veriyoruz. Amacımız tabii ki insanları mutlu edebilmek yani. Dediğim gibi bu tabii ki ilk önce söyledim. Biz bugün mahallemize tavuk dağıtıyoruz. Onun için komşumuza böyle takdimde bulunuyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun sizden. Sağ olun.
Sen nasıl değerlendiriyorsunuz muhtarlığın bu hizmetini?
Çok iyi. Çok baş tacımız.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Çok iyi. Onun gibi yok yani. Çok bakıyor bizlere. Hepiniz de sağ olun. Hepiniz.